Uyuşturucu soruşturması kapsamında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Steven Sadettin Saran ifadeye çağrıldı. Yurt dışındaydı ve Saran özel bir uçakla gece saatlerinde Türkiye'ye döndü. İfadesini ne zaman verecek diye merak ediliyordu ve adliyeye geldi. Sadettin Saran, hemen ayrıntıları alacağız. Şu anda İstanbul Adliyesi'nde bulunan T G R T muhabiri Nermin G'ye dönüyorum. Ee, Nermin, evet, nedir ayrıntılar? Hemen alalım senden.
Evet Seda, sen de söyledin aslında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sadettin Saran dakikalar önce adliyeye getirildi. Artık e, bir noktadan sonra ifadesi bekleniyordu onun, en çok ne olmuştu? Çünkü bir uyuşturucu operasyonu başlatıldı aslında. İlk önce televizyonun bilinen isimlerine, spikerlerine e, gitmişti bu operasyon, ardından oyuncular da e, yine bu operasyon kapsamında gözaltına alınmıştı. Kimi serbest bırakıldı, e, tutuklamalar da var bir yandan. İşte o operasyonun artık spora ulaştığını söyleyebiliriz. Fenerbahçe Spor Kulübü e, Başkanı Sadettin Saran da ifadeye çağrıldı. Bunun yine altını çizelim çünkü bir gözaltı işlemi değil, ifadeye çağrılma e, bu. Sadettin Saran adliyeye kendisi geldi, bunu söyleyelim dakikalar sonra. Şimdi ifadesini vermesini bekliyoruz artık çünkü bir yandan suçlamalar da oldukça önemli. Hakkındaki iddialar uyuşturucu madde ticareti, uyuşturucu kullanımını e, kolaylaştırmakla e, başlıyor. Dediğim gibi televizyon dünyasıyla aslında başlamıştı bu soruşturma ama spora da yayıldı. Sadettin Saran adliyede şu anda kendisinin geldiğini söyleyebiliriz. Hakkındaki iddiayı tekrar söyleyeyim: uyuşturucu madde ticareti ve uyuşturucu kullanımını kolaylaştırmak iddiasıyla ifadesini vermesini bekliyoruz artık Sadettin Saran'ın. Saran aslında yurt dışındaydı, e, ifadeye çağrıldığında Milano'daydı. Fenerbahçe basketbol e, maçı vardı çünkü o noktada ve Milano'daydı bu ifadeye çağrılma ilk çıktığında. E, dün gece saatlerinde de saat bir sıralarında da Milano'dan İstanbul'a uçakla geldi. Hatta kendisini Fenerbahçe taraftarının da karşıladığını söyleyebiliriz. Saran'ın evinde uzun süren bir arama da yapıldı. Aynı şekilde bunu söyleyebilirim. Ee, dediğim gibi soruşturma çünkü çok önemli. Uyuşturucu ve uyarıcı maddenin imali, ticareti ve uyuşturucu uyarıcı madde kullanımını kolaylaştırmak. Dediğim gibi oldukça önemli bir e, suçlama bu, oldukça önemli bir soruşturma bu. Saran da işte bu soruşturma kapsamında artık adliyede ifadeye ifadesini vermesini bekliyoruz. Onun neler diyeceği e, merak ediliyor dolayısıyla bu soruşturma kapsamında. Çünkü dediğim gibi oldukça ciddi bir e, iddiadan, oldukça ciddi bir soruşturmadan bahsediyoruz. Saran yurt dışındaydı yine söyleyelim ama gece saatlerinde özel uçakla saat bir sıralarında İstanbul'a iniş yaptı. Kendisini yine Fenerbahçe taraftarının karşıladığını söyleyebiliriz. Şimdi bu konuyla ilgili de Sadettin Saran'ın avukatı, yine Fenerbahçe Kulübü Yönetim Kurulu üyesi avukat Ali Alper Alpoğlu sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Kendisi aslında Sadettin Saran'ın bu açıklamayı yapmasını e, istediğini söyledi ve şunları söyledi o da: Milano'daydı başkanımız. Fenerbahçe Beko ve Olimpia Milano karşılaşması için transfer görüşmelerinde yapmak üzere yurt dışına gitmişti. Kamuoyuna yansıyan adli süreçle ilgili bilgilendirildi kendisi. Haberdar olmasının ardından da ülkemize dönüş sürecini başlattığı ifadesini kullanmıştı. İşte o dönüş süreci aslında gece saatlerinde tamamlandı. Özel uçağıyla Sadettin Saran saat dediğim gibi gece bir sıralarında İstanbul'a iniş yaptı. İşte şu saat itibarıyla da aslında dakikalar önce yine söyleyelim adliyeye getirildi. Artık ifadesinin alınması e, bekleniyor diyebilirim. E, onun da yine hakkındaki suçlamaların bir kez daha altını çizmek istiyorum. Ben iddiaların altını çizmek istiyorum. Uyuşturucu madde ticareti, uyuşturucu kullanımını kolaylaştırma soruşturması başlamıştı. Dediğim gibi ilk önce aslında spikerlerle başladı bu soruşturma, ardından oyunculara da e, gitti. Serbest bırakılanlar oldu, tutuklananlar oldu soruşturma kapsamında. Ama işte artık olayın spor ayağındayız şu anda. E, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Sadettin Saran ifadeye çağrıldı. Dakikalar sonra artık onun da ifadesini vermesini bekliyoruz. Elbette ki o ifadeler önemli. Kendisine sorulacak sorular önemli soruşturma kapsamında. Bunların hepsi de önümüzdeki dakikalarda netleşecek diyebilirim ve sözü yeniden stüdyoya bırakayım.